Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başarılı ve sevilen oyuncumuz Sıla Türkoğlu köpeğiyle geçirdiği zamanın muhteşem bahçeden muhteşem keyifli bir video paylaşımı sizlerle bölüşüyor arkadaşlar. Başarılı güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, en tatlı paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.